Başkanım, başkanım.
Başkanım bir de buraya.
Buradayız Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım. Buradayız efendim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Oyumuzu kullandık bu sene.
Evet.
Ee, neler söyleriz efendim? Buyurun.
Öncelikle bir bayram gününe uyanmış hissiyatıyla buradayız. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellinin yıl dönümünde, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihi de milletimizin derinden bir nefes almasına vesile olacaktır. Türk demokrasisinin en önemli sermayesi kavgasız, dövüşsüz iktidarları değiştirebilme kabiliyetidir. Seçimi icra edebilme kabiliyetidir. Bunu, bugün bunu gerçekleştiriyoruz. Güzel bir havada artık baharın sonu, yazın başlangıcı, milletimizin de bu manada havaya, toprağa, suya cemreler düştüğü gibi her bir oy sandığa cemre olarak düşecektir ve milletimizin olduğu kadar coğrafyamızın, kadim coğrafyamızın, insanlığın da tarihinde önemli bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. O açıdan zor gelindi bugüne. Kademe kademe demokrasimizin oksijeni bilerek ve istenerek azaltılmaya çalışıldı. Bütün bunlara rağmen milletimizin demokrasi şuuru ortada. Vatandaşlarımız bu noktada sandıkta konuşuyor ve sandıkta bugün konuşma günü. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide kurucu liderimiz Celal Bayar'ın ifade ettiği gibi milletin kendi kaderine hakim olduğu gündür diyor. Milletimizin kendi kaderine hakim olacağı bir gün olmasını ben de diliyorum. Tüm Türkiye'ye, Türk milletine hayırlı olması dileğimi paylaşıyorum.